Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Arzum Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz doksan beş lira. Krem renkli dertsiz masa örtüsü, seksen beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. dört katlı dolap içi tava ve tabak organizeri, kırk beş lira. Üçlü ahşap gece lambası, yüz kırk lira. üç katlı banyo rafı, kırk beş lira. Ahşap kırlı çamaşır sepeti, yüz on lira fiyatı. Metal fincan askı aparatı, kırk lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, altmış dokuz lira fiyatı. Karartma güneşlik perde, yüz altmış lira. Kelebek desenli altı kişilik çay bardağı takımı, seksen beş lira fiyatı. altı bölmeli gıda ve bakliyat organizeri, yüz altmış lira fiyatı. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ayağı sıcak tutan kışlık panduf, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, doksan beş lira. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. Çift kişilik yorgan, dört yüz lira fiyatı. Kapüşonlu sweatshirt, üç yüz kırk lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam yüz yirmi lira. İkili metal ayaklı abajur, yüz altmış lira. Baton kek fanusu, altmış beş lira fiyatı. on ikili mikrofiber bez seti, toplam otuz beş lira. iki bölmeli kırlı çamaşır sepeti, iki yüz kırk lira. Buharlı tencere seti, üç buçuk litre kapasiteli, iki yüz seksen lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Desenli çamaşır sepeti, kırk beş lira. Tırtıklı ekmek bıçağı, otuz bir santim boyutunda, altmış dokuz lira. Üçlü güveç tencere seti, toplam dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz otuz lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, otuz beş lira. üç yüz altmış derece dönebilen banyo düzenleyici, otuz beş lira. Şafır markasına ait döküm kek kalıbı, yetmiş lira fiyatı. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, altmış beş lira. Lotus kamelya çiçeği kolye, seksen lira. yedi parça banyo seti, toplam üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Patates saklama kabı, on beş litre kapasiteli, altmış lira fiyatı.
altı kişilik çay seti, toplam kırk lira. Şafır kesme tahtası, otuz lira fiyatı. dört parça pasta servis seti, toplam seksen lira. Paşabahçe yuvarlak borcam tencere, altmış lira. Korkmaz granit tost makinesi, üç yıl garantili, sekiz yüz altmış lira. dört bölmeli ayakkabılık, dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, on beş lira. Kütahya serisinden çerezlik ve kahvaltılık sunum tabakları, altı tanesi toplam kırk lira. Çift katlı yemek kutusu, kırk beş lira fiyatı. Üçlü kulplu yuvarlak düzenleyici, toplam altmış beş lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, iki yüz seksen lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. İçe katlanabilir sünger yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz doksan beş lira. Döküm granit rüzgar gülü kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, seksen lira fiyatı. Ahşap kıyafet ve elbise askılığı, on iki tanesi toplam yüz yirmi lira. Dörtlü el ve yüz havlusu seti, toplam altmış lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam altmış lira. İki katlı metal patates ve soğan kovası, yüz yirmi lira. altı parça meşrubat bardağı seti, toplam otuz lira. Desenli üçlü meşrubat bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam yüz on dokuz lira. sekiz parça desenli pasta tabak takımı, altmış lira. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, otuz lira. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira. Altılı yuvarlak tabak seti, toplam kırk lira. altı parça döküm granit sahan seti, iki yüz seksen lira. Metal standiyadamlık, otuz dört lira fiyatı. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi on altı lira. beş adet kare saklama kabı, toplam otuz beş lira fiyatı. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Dörtlü tahta kaşık seti, toplam on beş lira. on ikili brownie kek kalıbı, otuz beş lira. Üçlü ölçü bardağı seti, toplam yirmi lira.
Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen lira. on altı parça çok amaçlı kase seti, toplam altmış lira. Aşk merdiveni çiçeği, altmış lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, iki yüz altmış lira. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Ekmek kutusu, altmış lira fiyatı. Desenli ve iki tekerlekli pazar arabası, seksen beş lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, yirmi beş lira. Çay saklama kutusu, tanesi on beş lira. Cam yağdanlık, on beş lira. Dolgulu yer minderi, kırk dokuz lira. Yuvarlak sandalye minderi, yirmi beş lira. Renkli silikon merdane, tanesi yirmi lira. Dekoratif oval boy aynası, seksen lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. Nakosimli el örgü iplikleri, on dört lira. Düzenleyici banyo dolabı, iki yüz on lira. Plastik hazneli rende, on lira fiyatı. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Alışveriş çantası, tanesi iki lira. Vakumlu banyo rafı, on beş lira. Üçlü servis sunum seti, toplam yirmi lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam otuz beş lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Çok amaçlı çekmeceli organizer, yirmi lira. L E D aydınlatmalı papatya çiçekli lamba, kırk beş lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yirmi dört lira. Çelik karıştırma kabı, tanesi on iki lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, on beş lira. Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. Dört yönlü rende, on lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, yüz elli beş lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam on lira fiyatı. Masajlı sırt kesesi, on iki lira fiyatı. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Silikon tuvalet fırçası, tanesi beş buçuk lira. üç adet buzdolabı düzenleyici, toplam on lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. İçli köfte aparatı, yirmi lira fiyatı. Dörtlü standlı yağlık ve sirkelik seti, toplam otuz lira. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı.
dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi yirmi lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, on dokuz lira. Cam kapaklı kek fanusu, yirmi lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.